Peki bu kim? Bu Anirudh değil mi?
Evet. O hep çok öfkeli. Onunla nasıl arkadaşlık kurabiliyorsun? En ufak şeylere bile sinirleniyor. Annemi mutlu mutlu ziyaret edecektim. Ama bana engel oldu. Ve şimdi de bana içtiğim suyun hesabını yapacağını söyledi. Şu Batuk da hala bana gülüyor. Herkes ona gülse böyle gülmeye devam edebilir miydi?
Sanırım senden hoşlanmıyor. Bakalım herkesin önünde yatağını ıslatma sorununu nasıl gizleyecek? Sadece tek bir konuda endişeliyim. Umarım bu konudan arkadaşlarına bahsetmez. Hepsi çok yaramaz insanlar. Sana türlü türlü lakaplar takarlar. Hepsi sana gülecektir. Sırrını saklamak istemeyeceklerdir. Onlar da ailelerine bahsedeceklerdir. Ve sonra da tüm şehir duymuş olur. Bir düşünsene Bondita, tüm şehir seninle dalga geçecek. Şimdiye dek seni çocuk olarak görüp seninle basit oyunlar oynamıştım. Ama artık öyle olmayacak. Bugün Anirudh seni durdurarak onurumu kırdı. Sen de artık neler yapacağımı bekle de gör.
Hayır! Lütfen benimle uğraşmayın. Lütfen bana gülmeyin.
Bondita?
Pari abla. Ben büyük bir utanç duyuyorum. Ve benimle dalga geçilmesine katlanamam. Lütfen bana yardım et.
Anirudh çok sert davranıyor. Bu sayede yatak ıslatma sorununu çözebilirsin.
Hayır. Yalnızca annem bana yardım edebilir.
Artık Anirudh'a da herkese de bu konuyu anlatmak zorundasın. O zaman da düşünceleri değişecektir. Bu arada anneni ziyaret edebilmen için aklıma gelen bir fikir var.
Neymiş o fikir? Anlat bana Pari abla.
Anirudh Binoy amcaya meydan okudu. Ve senin bu huyundan 6 günde kurtulacağını söyledi. Eğer bu gerçekleşmezse anneni ziyaret etmene izin verecek. O zaman onun iddiayı kaybedeceği şekilde bir şeyler yapman gerekiyor. Yani eğer 6 gün boyunca yatağını ıslatmaya devam edersen...
Anirudh iddiayı kaybedecekti. O zaman ben de annemi ziyaret edebileceğim.
Aynen öyle. Peki bunu yapabilecek misin?
Ama yalan söylemek günah değil mi Pari abla? Hem ben yatağımı bilerek ıslatmıyorum ki. Nasıl olduğunu bilmiyorum Pari abla. O yüzden bunları yapmak pek içime sinmiyor açıkçası. Her sabah kendimden utanıyorum.
Ama sonra anneni ziyaret edebileceksin. O zaman beni dinlemelisin. Bana güveniyor musun Bondita?
En çok sana güveniyorum.
O zaman şunu yap. Triloçan amca senin mutfağa ve mabede girmene yasak koydu değil mi?
İyi de sen bunu nereden biliyorsun? Sen burada değildin ki.
Bondita ile Binoy amcanın benden yana olduğunu ve evdeki her şeyi bana haber verdiğini söyleyemem. Şu Koyli Dita'ya anlatırken pek neşeliydi. Sana gülüyordu. Gitmekten nasıl alıkonduğunu anlatıp duruyordu.
Ne yani, Koyli de mi bana gülüyordu?
Evet. Herkes arkandan sana gülüyor. Ama endişelenme. Sen buradan gider gitmez herkesin ağzı kapanacaktır. <laughs> Ben de diyorum ki o Triloçan amca senin mutfağa ve mabede girmeni yasaklamıştı ya. Sen de onu dinleme ve içeri gir.
Ama öyle yaparsam sonra bana kızmaz mı?
Kızacaktır ve istediğimiz de bu. Sana kızacak ve seni evden kovacak. Yani senin evine dönmene izin verecektir. O zaman sen de annene kavuşmuş olacaksın değil mi? Anirudh seni dışarıya yollamıyor ya hani. İşte o zaman o da seni yollayacaktır. Ama endişelenme. Ben kendim sana bir araba yollayacağım.
Söz mü abla?
Söz. Bondita beni dinleyecek ve evden atılacak. Sonrasında benim de Anirudh'la yakınlaşmam zor olmayacaktır. Çünkü Anirudh kaybetmekten nefret eder. Anirudh onun için herkesi karşısına alırken kız onun kaybetmesine sebep olursa Bondita'dan kim bilir ne kadar çok nefret eder.
Hayır. O bunu yapmaz Pari abla. Annem ailemi üzecek şeyler yapmamamı söylemişti. Yani kimseyi bilerek üzmemem gerekiyormuş. Bu bir günah. Annem bana böyle öğretti Pari ablacığım. Bu çok yanlış.
O zaman ne yapacağım? Eğer beni dinlemezsen o zaman kim seni annene yollayacak? Hı?
Tanrı beni istediğim yere ulaştırır. Ona bolca dua ederim. Ve alışkanlığımdan da kurtulurum. Eğer gönülden edersem Tanrı beni duyar. Sorunlarımdan kurtulmam için de bana yardım eder. Ben kararımı verdim Pari abla. İyi bir eş gibi kocamın bana söylediği her şeyi yapacağım. O bir mutlu olsun, o zaman beni anneme de gönderir. Öyle değil mi?
Eğer böyle konuşmaya devam edersen bir yerlerini kıracağım senin. Ne pahasına olursa olsun Anirudh'un hayatından çıkıp gitmeni istiyorum. Uğursuz kız. Şimdi buraya gelmek zorunda mıydın? Şimdi eve gitmeliyim ama söylediklerimi unutma. Hı?
Sevdiğin bir şey pişireyim mi sana? Söyle bakalım. Ne istersen onu pişireyim.
Hayır, hiçbir şey yemek istemiyorum. Sen bana gülüyordun, öyle değil mi? Hem benimle dalga da geçtin. Pari abla bana seninle ilgili her şeyi anlattı.
Ben buraya sana tiksindirici rahatsızlığından kurtulabilmen için bir öğüt vermeye geldim. Dediğimi yapacak mısın? Güzel. Bak şimdi. Bundan Anirudh'a bahsetmeyeceksin. O yurt dışında yaşadı ve anlatsan da inanmaz zaten. Ha?
Ama kocamdan bir şeyler saklamam yanlış değil mi? Annem bana hep öyle derdi.
Beni dinlemeyip sadece anneni mi dinleyeceksin sen? Ha? Söyleme dediğim halde anlatacak mısın ha? Senin amcanın kocanı ben büyüttüm.
Ben de oyuncak bebeğimle ilgilendim ama ondan bir şey saklamadım. Bana tatlı da verseniz, beni dövseniz de ona her şeyi anlatacağım. Annem öyle derdi. Hiçbir şey saklamayacağım.
Kocanın ailesine saygı duymayı öğretmedi mi?
Evet öğretti ama... Hayır.
Ama ne? Alışkanlığından kurtulmak istemiyor musun? Ya da hayatın boyunca utanç içinde mi yaşayacaksın?
Dinle Bondita. Sana yardım edebilirim ben. Ben de gidip kör bilgeden adaçayı aldım da bir ilaç hazırladım senin iyileşmen için. Anladın mı?
Madem o kadar faydalı bir şey, adam neden hala kör? Neden kendine ilaç yapmamış? Kendine faydası olmayan birinin başkasına nasıl faydası olacak ki amca?
Çeneni kapatacak mısın? Kapalı gözleriyle bir sürü şey görebilir. Bizim açık gözlerimizle bile göremediğimiz şeyler, anladın mı? Sus ve şu nazarlığı tak hemen. Koyli.
Buyurun.
Tanrım, gerçekten çok sivriymiş.
Evet, tabii ki sivrilik seni hastalığından kurtaracak. Hadi ama. Koyli. Bunu onun koluna bağla.
Ama bu ona batar.
Sana söyleneni yap dedim. Sakın unutma. Anirudh bunu görmemeli ve bilmemeli. Beni anlıyor musun? Tamam mı?
Elbette amca. Aa!
Triloçan, neden ona bir nazarlık verdin? Onun iyileşmesini sağlamak senin sorumluluğunda mı?
Neden? O sadece Anirudh'un karısı. Ailenin bir parçası değil mi yani? Niye ona nazarlık vermeyecekmişim? Batılı görüşleri olan sensin Binoy. Ben değilim. Bunun Bondita'nın bütün sorunlarını çözebileceğini ve iyi geleceğini biliyorum.
Ben de onu diyorum işte. Neden sorununa çözüm arıyorsun ki? Neden bu problemin devam etmesine izin verip de annesine dönmesine izin vermiyorsun? Sen iddiayı Anirudh kazansın mı istiyorsun ha? Bayrama duyduğun saygının başarıya ulaşmasını istemiyor musun?
Binoy, ne yapıyorsam saygı yerini bulsun diye yapıyorum ben.
Bondita yatağını ıslatmayı bıraktığında saygıyla ilgili ne gibi bir problemimiz kalacak? Sen söyle. O bizim gelinimiz. Bir nazarlık değil. Nazarlığı canı istediğinde takıp çıkarabilir. Bu ailede birbirimize zıt görüşlerde olsak da birbirimizi reddetmemeliyiz Binoy. Şimdiye dek Anirudh'un hep kazandığına şahit oldum. Ve bütün gönlümle bu devam etsin isterim. Katılıyorum. Onun bu isyankar tavrından hoşlanmıyorum tabii. Evet, aile geleneklerine baş kaldırması beni de sinirlendiriyor ama nihayetinde Anirudh ailemizin bir parçası. Bir kriz durumunda ona yardım etmezsek başka kim yardım eder ki? Bondita'yı gelinimiz olarak kabul etmedik mi biz? Bizim görevimiz onun da sorunlarını çözmek, öyle değil mi?
İstediğine inanmakta özgürsün. Ama bana göre o kız bu ailenin gelini falan değil. Bence bu kız malikanenin duvarındaki bir leke gibi. Ve ben bu lekeyi evden ve aileden ne pahasına olursa olsun sileceğim, anlıyor musun? Bu iş Anirudh'un kaybetmesiyle sonuçlansa da.
Sampurna nerede? Ona bir hediye almıştım. Ama ortalarda yok.
Tadın hiç kaçmasın. Bol kazançların olsun. Tanrı oğlumu gözetsin. <laughs> Yapma şunu. Umarım kimse sana haset etmez oğlum.
Baba.
Buyur oğlum.
Baba, buyur ilk maaşım.
Hey. Bunu annen hak ediyor. Ona vermelisin. Bu evi o idare ediyor zaten. Aa, Surmani.
Buyur.
Al bakalım şunu. Bu oğlunun ilk maaşıymış.
Kendi parasıyla karısına kolye aldı. Ama onu karısının üstüne takmasına izin vermeyeceğim tabii. Tanrım. Bu oğlumun ilk maaşı olduğu için bunu Tanrı'ya adıyorum.
Anne, dinlenmelisin.
Ha?
Ben tutarım. Bana ver.
Onun etrafında pervane oluyor. Ona çiçekten kolye almış. Armut dibine düşermiş tabii. Sana da çiçekten kolye almıştı.
Bir doktor, inançlı bir lider ve bu bölgenin başkanı ve iş adamı olarak bir şeyleri güzelleştirmek için ve buraları, çevreyi geliştirmek için çok şey yaptınız. Herkes size saygıyla yaklaşıyor. Bu yüzden de en ufak şeyden en büyüğüne dek bir karar vermek için sizin onayınızı gözetiyorlar. İşte ben de Tulsipur'u Bengal'in en güzel şehirlerinden biri yapmaya niyetliyim ve bunun için de sizin desteğinize ihtiyacım var.
Peki planın ne oğlum?
Sorun şu ki Tulsipur kadınlarının tuvalet ya da yıkanmak için dışarı çıkma meselesi. Onlar utanç ve endişe içerisindeler. Tulsipur'da kadınlar için bir halka açık kadınlar tuvaleti yaptırmak istiyorum. Ne oldu? Neden sustunuz?
Muhteşem. Koskoca avukat oldun ama hala çocuk gibi davranıyorsun.
Çocuk mu? Bu size çocukça mı geliyor? Hepiniz buna mı gülüyorsunuz?
Talsipur'u bugünlükte düşmandan koruduk mu? Bizi buraya aşağılamak için mi topladın? Hadi gidiyoruz. Bu tuhaf düşüncelerini kendine saklasan çok iyi olur.
Yeter. Bu kadarı fazla. Siz bizim kültürümüzle alay mı ediyorsunuz? Bu dışarıda olan bir şey olabilir. Halka açık bir tuvalet ve banyo. Bizim kültürümüzde böyle bir düşünceye asla yer yoktur. Anladın mı?
Pis düşünceler mi diyorsun sen? O hangi kültürmüş öyle de gelişmeye karşı duruyormuş? Kadınların dışarıda tuvaletini ya da banyosunu yapması hakkındaki yasaklar nerede yazıyor?
Eğer doğru düzgün bir tuvalette temizlenirlerse korkmak ya da utanmak zorunda kalmazlar, öyle değil mi? Doktor bey, bu hastalıkların yayılmasına engel de olur. Bu daha başlangıç. Hindistan'daki tüm evlerin içinde tuvalet olsun istiyorum. İnsanlar bunun bir zorunluluk olduğunu hissetmeli. Bir doktor olarak temizliğin önemini biliyorsunuz herhalde.
Evet biliyorum, öyle oldu zaten. Ama bu durum için kadınlar da sizinle aynı fikirde mi olacak? Bir kağıdın üstüne harita çizin diye kadınlar sana katılacaklar mı ha? Burayı kullanacaklar mı? Öyle mi düşünüyorsun?
Neden olmasın? Eğer bu fikrime katılmazlarsa ben de onları ikna ederim. Onlara bunun onların iyiliği için olduğunu söyleyeceğiz. En azından bir yerden başlamamız gerekiyor.
Tamam öyleyse. Eğer bunun kadınlar için iyi olacağını düşünüyorsan o zaman bırakalım da kadınlar karar versin. Git ve Tulsipur'da 3-5 kadından halka açık tuvaletleri kullanacaklarına dair onay al. Şayet bunu başarırsan benim de rızamı almış olacaksın. Bu kadar basit. O zaman belki istediğin şekilde anlaşma imzalayabiliriz.
Tamam. Bana sadece 5 gün verin. Onların onayını alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.